Lan video mu başlamış? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle Toilet Tower Defense'de zombi Titan T V Man'e offer arayacağız. Bakalım neler olacak. Şunu alalım. En baştan şöyle offer diyelim. üç F koydum. Bunun value'su yedi K diyelim hadi. Ki normalde de yedi K gibi bir şey olması lazım. Şu an sekiz K'larda gidiyor. Evet, şu anki abimizin offer'ı dandik ilerliyor. Bayağı dandik hatta. Şu ikisi adamdan saymıyorum zaten. Tırt. Yok. Ha, ne ekleme? Ya aynen ya. altı yüz o da. Aslında bir de hesap makinesi açsak iyi olur. Videoda gözükecek mi? Videoda gözükmeyecek, tamam. Şimdi başka birine trade atalım hemen. Bu arada e, nasıl dilenilir ya da şu ana kadar nasıl e, bu duruma geldim? Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse neredeyse full dilenerek arkadaşlar, yani açık konuşmak bu. E, offer. O ne kadar bilmiyorum ya. on bir bin exist'i var benim, kırk, kırk yedi bin. Bir de bu Robux olduğu için daha güzel. Arkadaşlar aslında bunu ben kullanabilirim. E, ekleme. Emperor. Bir bakmam lazım. Emperor. Katli. bir K value'su var. Bir de bana ekle diyor. İşte arkadaşlar böyle kazıkçılar da var. Evet, hemen buraya offer tık ve tık. Oo bak bu güzel başladı. Şimdi bu bir nokta beşe falan gider. Bunun value'sunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Yok. İşte bazılarının value'sunu bilmiyorum. O biraz kötü. Çünkü ben uzun bir süre oyunda yoktum. Evet, birileri artık trade gelmeyi düşünürse. Evet maşallah. Oyuncuların yüzde sekseni trade'ini kapatmış. Tık ve tık. Zombie Titan T V Man. Bu arada dün rol atarken haberim yoktu. İki tane shiny çıktı. Aynen. No. Value yedi K.
Kapatsın abi, bu ne? dört K ne? En düşük altı K'ya satılıyor. En düşük. And ekle dombile. Benim offer'ım dört K. Yürü git o zaman. Hani adamlar da attı. Aha. Ya bu büyük ihtimal offer veremez diyecektim. Maşallah. Offer veremez dediğim adam da yani. Aslında buna versek mi lan? Güzel gibi. Hmm. Ee, wait. Dur bekle. Oğlum ne yapıyorsun? Lan wait wait. Wait. Dur şuraya not alayım ismini. S R S S. Ne yapıyorsun lan? Wait. And all Godly. Bütün Godly'leri ekle. Abi bu ne oğlum? Bu ne? Bunu biliyorum bu arada arkadaşlar. Ben bununla bunu almıştım dün. Bak önce ben bu Legendary'yi vermiştim. Heh. Dur bir. Ya hesaplayacağım neydi lan? Tamam. Wait. Bekle. Ee, back. Trade. Ok. Yeniden trade geleceğim. Gelir misin? İsmini not aldım çünkü. Back trade ok. Evet, kapattı. Hayır, hadi bu üç K'ya gitse harbi. Bu dört K etti. Bununla beş etti. Başka ne koymuş? Bundan koymuştu. yedi etti. Bu arada tamam lan, verek verek. Güzel. Sıç. Tamam. Go. Ay biraz erkenci oldu ama yapacak bir şey yok. No. Aga be. İlk başta veriyordu. İşte arkadaşlar herkes böyle. Önce verici, veriyor, sonra vaz böyle bir düşünüyor. Oğlum. Juggernaut. Abi bu daha güzel. Ama yirmi altı bin vuruyor bu. Yok. Bu sıfır iki saniyede vuruyor da bunun D P S'i de güzel de bir saniyede vuruyor işte. Bu çok kötü.
Oğlum ne istiyorsun? Bu arada benimki daha yüksek value. Biraz saçma bir şey değil mi? Mükemmel. Yeni gelen log'i de koy hatta. Hmm. Offer. Koydum zombiye. Aynen ya. Bence ben şöyle bir şey yapayım. Açayım bunu. Chat'e. Oha, dakika bir gol bir. Trade zombie. Trade zombie titan T V man. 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 Yud. Ben bir bekleyeyim. Trade geldiğinde videoya geri dönerim. Evet. Offer geldi galiba. Dilenci mi yoksa offer mı bilmiyorum. Heh. Chat'e bakıyormuş bak. Trade ticket. No, no, no. Sigma and green off. Verebilirim bu arada. Şu anki teklifi güzel. Hmm. Eh, wait. I am. Ne çıkarttı lan o? Oo! No. And clock. Yok yazdım. And clock. Yanlış yazdım onu. No normal. Heh. Wait. I am value list. Eksi bir. Bana ne? Not küçültelim. Toilet Tower Defense value list. Equalizer. Önce bunun ismi ne? Ya bir değiştirme be. Core. Heh, dört K tamam. Sigma.
Titan, Titan, Sigma. E oğlum. Öyle benimki ne kadar? Zon sekiz K. Titan. Oğlum ne yapıyor bu? No, only no. Only Sigma Green and Corrupted. Bak şimdi o dört K. Green bir K. O, oldu mu beş, beş. Bir de Sigma. Bu da niye? Ha, Sigma Mythic'te çünkü. Sigma bir nokta yedi K. Dur, hesaplamam lazım. Bak şimdi bu dört, bu beş, altı nokta yedi yapar. New value altı nokta yedi K, my unit value sekiz K three. Evet, şu an bu arkadaştan alacak gibiyiz. Bu arkadaş çok istiyor galiba. Oğlum bu beş yüze anca gider. bir milisaniyeliğine koydu da fark ettim. Tek hyper koyacak. Ya hyper ne kadar? Hemen bakalım. Exclusive. Ay. Bro. Bro. Hyper beş K. Yok, böyle olmaz. Böyle kötü olur. And. And. Ne? Ben bunu satmayacağım. İnatla zorlayacağım ben bunu. Bak şimdi bu benimle dalga geçmeyi düşünecek. Hyper koydu ya. Şöyle yapsam. Only Hyper and Corrupt. Corrupt. Sadece Hyper ve Corrupt. Verirse baya güzel kâra geçebilirim. Özellikle Hyper konusunda. Çok komik.
Ona mı dedi o? Neyse. Ve mallarla çok vakit geçirdim. Ben buraya niye yapıştım? Bak elim C T R L V'ye çok alışmış. Ne koydu o görmedim. Sekme değiştirmekle uğraşıyordum. Offer, offer. Kendime git ki. Ya bu ne ya? Aha. Oğlum bu çok mu ucuz açık duruyor bu adam? Yo, ucuz da değil. Lake, aha. Yani yine başarısız bir trade videosuna dönmek üzere bu arada. <laughs> Ya adamda da zombi var. Mükemmel. Ha, offer mı verecek lan? Zombiye karşı zombi. Bir chat açalım. Şuradan elması olanları trade atalım. Fedor. Mesela bu abiden yedi K gem isteyeyim. Yap. yedi nokta bir K. bir K. Satarsam mük olur bu arada. altı nokta beşe bulabilirim. Yani, yani cidden bu arada altı nokta beşe bulunabiliyor. Şansa bala. Bak yedi buçuk bu benimki. Hmm. Başka kimde gem var? Bak bunda var. Pep. Peppy. Şu an trade'de. Aha bak bu alabilir. O. Pon. Opon. Oyun daha yüklenmemiş. Tamam işte ilk trade atan ben olacağım abi. Aha. Hızlı bir şey var. Bilgisayar ya da telefonu hemen yüklendi. Ya üf. Ne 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 ne? Ne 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 ne? Pis alın beni. Pis alın. T V. Aha aynen. Ben de Aras Kargo kardeşim.
Heh. yedi K or yedi nokta bir K. yedi K or yedi nokta bir K. Alacak gibi lan. Normalde hep kapatırlardı. Maksimum altı nokta dokuza satarım. What is minus the it was dokuz K? What in ne diyorsun? Çeviri. What in mine team S. Bu çok iyiymiş lan. Lan yirmi üç bin para, yirmi üç bin elması varmış bak, şansa gördüm ha. <laughs> Şurada karşıma çıktı. Ay bak bu alır be. İnşallah. <laughs> Çünkü altı nokta beş K'ya görmüştüm ben bunu. Çok pahalıya mı satıyorum ya? Da şu genelde yüz yirmi falan hep dalga geçme olayında. Bu ne? Zombi için mi? Amon. Trade'i kapalı. Nikita. Nikita. Bakalım satabileceğim mi? Ki bunda da bir N D S denemek lazım şimdi. Ki galiba bu takas videosunda takas demeyeceğim. Fed altı nokta dokuz K. Ama en son yedi nokta bir dedim, yüzüme kapattı. Evet yine kapattı. Tam bir elmas hurdası.
Ne oluyor lan? Dakika o X Max koydu he. Benim o ben bunu almadan önce de X koymuştum. And bir K. Gem. Gem. Gem eklerin. Bunda gem yok bence. iki yüz var bak dedim ben. Onum. Lan ekle. Dur. Wait. I I am value list. Value list'ten bir bakalım. Önce Godly koymuş üç tane. Bunun ismi ne? Roal'ım. Oral'dan on yedi mi? Ne yalan lan bu? Value list yalan gibi. on yedi K olamaz. X. E, give bigger. Çevirmem lazım. I give bigger. Daha büyük veririm. Bak X bir K. Tamam. Bu ne? Bu hep Titan C iki. Evet, okey. Ekle. Bigger. Tamam. Daha büyüğünü veririm demiş. Go. Lan çıkarttın sen. Bro. And. Bigger. Bigger ne? Bigger. Bigger. Bro ekle bigger. Ben mi ekleyeceğim? Aynen. Ya bu ne? Wait. Back. Wait. Darkman. Dur Darkman. Ya dört K biliyordum. Yok kötü. Ben biliyordum oğlum. U I U I I A A A I I U. Heh, Darkman. Tamam bu beş. Bak şimdi bu dört nokta ikiye falan satar, satsam. dört nokta ikiye, beş nokta ikiye. Lan buna bakmadım.
Ha, bunu da bir nokta bir yok ya. O ne? Ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Tezgah lan. Aha. yedi nokta yedi K or or yedi nokta bir iki K değil, aman aman. yedi K or yedi nokta bir K. Ne verirse mutlu. üç K mı? What? Mum. Tamam. bir nokta beş var. Bu da kesin bir K'ya düşürür. Abi var ya, şöyle elması olanlar harcamaya cani ya. Tamam. Yanımda Infected Clockman falan çıkıyor. C C C üç. altı nokta dokuz K. Adam ne olduğuna şaşıracak. altı nokta dört be-, bebek mi kandırıyorsun lan? altı nokta dokuz. Ay var ya şöyle cani. Bak elması sekiz K ya. Bitsin istemiyor. Neyse. Prensler özel. M R. Hocam. A I am Beco. altı nokta dokuz K. Abi direkt de koymazsın ya yirmi üç bin. Oha. altı nokta sekiz. Oğlum mal mı lan bu?
Ne? Bekliyoruz öyle. Kandırdım Alikari in the body. Hadi bak daha ne kadar düşürebilirim acaba? Maşallah. Banana. Sarı derine sarı yapınca bana olmuyor kanka. Bu da son valla. Bu da vermezse artık bu video başarısız. Evet, maalesef takaslayamadık. O zaman bugünkü videomuzda bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bye bye.